Sayın Başkanım hoş geldiniz. Sağ olun, sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
Eğer önümüzde bir ay daha süre olsa ikinci tura kalmadan biz bu seçimi kazanırdık. Çünkü halk bizi yeni tanımaya başladı ve tanıdıkça da sevmeye başladı. Çaldığımız maya tutmuş arkadaşlar. En baştan beri biz bir şeyi ortaya koymaya çalışıyorduk ve diyorduk ki Türk milliyetçilerinin bir Türk milliyetçilerinin bir adayı olmalı diyorduk. Ve şimdi görüyoruz ki Türk milliyetçilerinin adayı olmalı söylemi toplumda karşılığını bulmuş. O sebeple de bizim oy oranımız çok ciddi bir şekilde artıyor. Burası tabii bir aynı zamanda deprem bölgesidir ve deprem bölgesinde biz çok siyaset yapma taraftarı değiliz. Özellikle Adıyaman'da, Adıyaman, Hatay başta olmak üzere gittiğimiz her deprem bölgesinde siyaset konuşmamaya özen gösterdik. Çünkü Türkiye bir deprem bölgesidir. Türkiye bir e, yangın bölgesidir. Türkiye'de her sene maden kazaları oluyor. E, sığınmacılar deseniz Türkiye'nin hiç gündeminden düşmüyor. Bütün bu işlerle uğraşacak bir bakanlık kurmak lazım. O sebeple de benim iki numaralı kararnamem depremle ilgili Afet Bakanlığı olacak. Bir numaralı kararnamem, eğer Cumhurbaşkanlığını kazanırsam, bir numaralı kararnamem e, Suriyelilerin ve e, ya, tüm yabancı unsurların buradan gönderilmesi olacak. Türkiye'de on üç milyon yabancı var ve bu on üç milyon yabancıyı gönderelim diyen tek kişi benim. Tek e, Cumhurbaşkanı adayı. Elbette ki Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Ümit Özdağ da bunu söylüyor. E, parti olarak e, Türkiye İttifakı partileri de bunu söylüyor. Ama dört Cumhurbaşkanı adayı içerisinde bunu ifade eden tek kişi benim. Ve bu e, seçim aynı zamanda bir referandum olacak. Yani on üç milyon sığınmacı gitsin mi kalsın mı'nın referandumu olacak.